Şöyle bir manzara.
'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through.
Dicle Barajı'ndan herkese merhabalar. Diyarbakır'a gelmiştik hafta sonu. Bugün de Dicle Barajı'na gelmek istedik. Burada bir baraj bulunuyor. Onun üzerinde teknelerle falan geziler düzenleniyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Bakalım biz de şimdi yanına gideceğiz. Etrafında da böyle işte kafeler bulunuyor, yemek yeme yerleri falan bulunuyor. Belki bir şeyler de yeriz diye düşünüyoruz ama önce biraz tekne turu yapmak istedik. Bir sürü tekne bulunuyor. Baraj zaten burada. Ve burada bildiğim kadarıyla mezarlar da bulunuyor.
Evet.
Bakalım görürüz umarım onları da. Zaten elimden geldiğince her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gidebiliriz yavaştan.
Evet.
Hava kararmadan.
Zaten her yeri çekeceğiz.
Evet. Evet, burada tekne turları düzenleniyor. Burası da sahil yürüyüş yoluymuş. Peyzaj çalışmaları yapıyorlar şu an. Tabii ki buralar bayağı bir bozuk şu şekilde ama yapılınca bayağı bir güzel olacak bence.
Evet. Şu an 3 kişi 30 liraya anlaştık. 40 lira dediler.
Ha.
Biraz şuralar zorlu.
Güzel.
Ama hemen kalkacak diye buna biniyoruz.
Yukarıda böyle ses var.
Yukarıda bu kadar yoktur yukarıda. Yukarıda çıkabiliriz aslında galiba. Bakalım mı be?
Balkona gidin abi. Şuraya
Şöyle bir foto çeksene şuraya.
'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do.
Evet, şimdi tekne turu başladı. Kişi başı 10 liraya anlaştık. Şu an kimse yok. Sadece biz varız. Üst kat dolu. Biz üst katta durmak istemedik. Hem kalabalık olduğu için hem de sesimiz duyulmaz diye. Şimdi bakalım burada tarihi yapılar bulunuyor. Hepsini gezeceğiz.
Ama şu an güzel gayet, değil mi?
Bayağı evet, çok güzel gerçekten. Eğer Diyarbakır'a gelirseniz buraya gelebilirsiniz. Zaten Diyarbakır'a yaklaşık bir saatte falan bulunuyor Eğil ilçesi. Öyle. Sizi manzarayla baş başa bırakayım.
Tamam.
Gel istersen.
Bir şeyler diyelim mi? Gerçekten keyifli bir gezi olmaya devam ediyor. Şu an umarım sesim duyuluyordur. Bayağı bir ses var. Burada tarihi yapılar bulunuyor. Sanırsam onlar mezarlardı. Böyle tarihi mezarlardı. Şimdi bakalım, yarım saatlik bir geziymiş. Tam da böyle gün batımı saati olduğu için çok güzel. Böyle sıcak da değil. Güzel hafif bir esinti var.
Evet, şu güneşi de göstereyim.
Ve güzel bir gün batımı var. Ben böyle doğal güzellikleri gezmeyi daha çok seviyorum. Daha keyifli oluyor, güzel oluyor. Diyarbakır'da 8 peygamber ve evliya ile çok sayıda kral mezarının bulunduğu Asur, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapan Eğil ilçesi, Dicle Baraj Gölü'nde su tutulmasından sonra keşfedilmeyi bekleyen saklı bir cennet haline geldi. Diyarbakır'a 50 kilometre uzaklıkta bulunan Dicle Baraj Gölü havzasındaki tarihi Eğil ilçesi, Baraj Gölü'nde suların birikmesiyle birlikte Güneydoğu'nun Rivierası haline gelmiştir. Medler, Persler, Büyük İskender, Slovaklar, Partlar, Büyük Tirgan, Roma, Bizans, Ermeniler, Abbasiler, Büyük Selçuklular, Nisanoğulları, Akkoyunlar, Safaviler ve en son olarak da Osmanlıların hüküm sürdüğü Eğil ilçesinde tüm bu medeniyetlerin izlerini günümüze kadar görmek de mümkün. Peygamberler ve Krallar kenti olarak Asur Kralı Salmanasar, Hz. Musa ve Hz. Harun'un eşyalarını barındıran Ahit Sandığı'nın son muhafızı Elyasa Peygamber, İsrailoğullarına gönderilen Hz. Zülküf Peygamber mi, evliya mı oldukları karar verilemeyen 6 büyük ismin mezarı da Eğil ilçesinde bulunuyor.
Evet, şurada minik bir köprü var. <laughs> Baksana hayvan. Bana kamerayı.
Harika kokular geliyor.
Evet, şu an burada mangal. Büyük ihtimalle birazdan bir şeyler yiyeceğiz biz de. Şunlar çok güzel, şu yapılar.
Buralarda bir konuşmuyorum hani arkaya ses ekleriz diye. Şunları açıklarız hep.
Evet. Gibi duruyor. Bayağı güzel gerçekten. Böyle yaklaştıkça özellikle bu yapılara daha da bir güzel görüyorsunuz. Çok güzel. Eğer gelirseniz katılın ve bence 10 TL hiçbir şey değil. Biraz pazarlık yapınca güzel indirim sağlıyorlar. Evet, fotoğraf içinde.
Gerçekten çekip mi seni? Güzeldi bence.
Güzeldi. Bayağı güzeldi. Bayağı keyifliydi.
Yani biraz kısa sürdü gibi ama çok güzel yerler gördük.
Evet, kalabalık. Zaten bayağı bir çektik diye düşünüyorum.
Evet.
Hop. Şu an şov yapıyoruz şu an, bir dakika.
Biraz hızlandım.
Evet. Şu an bindiğimiz yere geldik. Burada artık tur bitiyor. Şu an demir atacak anladığımız kadarıyla. Burada yemek yeme yerleri var. Şimdi birazdan buralarda bir yerde yemek yiyeceğiz.
Biz Emir Reis'le tur yaptık. Ama zaten herhalde çoğu aynı şeyi yapıyor. Şurada jet ski turları da var. Çok pahalı değil aslında. 50 liraymış iki kişi. Tek kişi 40 lira.
Evet, şuradan şuraya gidip dönüyor musun?
Şöyle. Şuradan şöyle bir tur atıp dönülüyor. Ama şimdi bizim üzerimizde telefon, kamera vesaire olduğu için biraz şey yaptık.
Aynen, ben açıkçası korkuyorum kameranın suya düşme ihtimalinden. O yüzden hani GoPro tarzı bir kamera olsa evet acımazsın ama şu an bilmiyorum.
Ya bence düşmeyiz ama.
Şu an Feyyaz'la ben balık söyledik. Sen alabalık, benimkisi çupra. Nevruz tavuk. Yine tabii ki salatalar, mezeler falan hepsi geldi. Bursa'da olsa bunlar ücretli gelirdi. Ya da şöyle bir tanecik salata anca gelirdi.
Daha az gelir.
Ya da az gelirdi, aynen bu kadar gelmezdi. Şöyle direkt barajın yanındayız. Biraz duman altı duruyor şu an. Bu arada vazgeçtik jet ski'ye binmekten çünkü hem çok kısaydı hem düşme tehlikesi atlatabilir bence kamera falan. Daha önce de binmediğimiz için. Belki ileride. Kokular istemsizce karnımızı acıktırdı değil mi? <laughs> Nasıl?
Çok güzel. <clears throat> Acı ama biraz.
Ben burada acıya alışıyorum bayağı. Normalde ben çok fazla böyle acı yiyemezdim ama burada bayağı bayağı yiyorum artık acı hani.
Sen şu an yemezsen aç kalacağız zaten. Her şey acı.
Aynen mecbur. Her şey acı burada. Adana'sı falan her şey acı. Bu da acı ezmeli.
Ezme güzel ama çek istersen.
Çektim ben. Hava da güzel. Son günleri artık. Bugün Ekim'in kaçı? 16, 16, 17, 10, 17, 17'si.
16, 17.
Heyecanla yemeğin gelmesini bekliyoruz şu an. <laughs> Acı.
Acı ama gerçekten değil mi? Şaka yapmıyorum yani.
Meze acı. Ben daha geçiyorsun sandım ama acıymış. Ama yiyebiliyorum şu an mesela, yiyorum. Feyyaz'ın şöyle bir şeyi var. Salatayı yemek gelmeden bitiriyor.
Var ya,
Biz yemek gelsin diye salatayı bitirmiyoruz, yemiyoruz.
beni sürekli yerken çektiğin için böyle hep <laughs> videolarda hep böyle bir şeyler yiyen biri var yani.
Nikah videosunda bile yemek yerken yiyorsun. Diyorlar.
Yorumlarda bir şey demiyorlar.
İşte diyecekler yani. Sanırım öyle bir algı vardır.
Dediler Feyyaz abiye şey yapın falan, bir yorum da geldi.
Az yesin ha.
Evet, balıklar geldi. Bir ara değiştirmeyi düşünmüştüm ama şu an aşırı lezzetli görünüyor.
Alabalık bu.
Evet, bu alabalık. Ben çupra söyledim. Şöyle çupra. Fiyat bilgisi yok şu an henüz. Bakalım çıkışta onu söyleriz ama çok lezzetli duruyor. Nevruz'un da tavuklar falan bayağı çok geldi. Şu an tabii biraz yendi oradan da. <laughs> Yani bayağı çok gelmişti.
Dayanamadım.
Senin önce geldi bayağı. Şu an bakalım yiyelim, heyecanla bekliyorum. Keşke bir de bıçak olsaydı ya. Nasıl yiyeceğiz onu?
İsteriz.
Manzara şu şekilde.
Yiyecek misin?
Hı hı.
Evet.
Evet, videolarım <laughs> vazgeçilmez. <laughs> Feyyaz'ın yemesini mutlaka.
Şeyde var ya, şu an beni tam olarak öyle yansıtıyorsun ya.
Nikah videosunda bile yemek.
Aslında hiç öyle bir değilim.
<laughs> Yemek yiyor.
<laughs>
Evet, şimdi ben de başlıyorum artık. Sıkıntı şu ki bunun kılçığı felaket. Aman balıkçım sen gelme. Çok lezzetli. Güzel.
Balıklar harika. Ben balık elle yerim, yerim. Sen? Sen çatal mı?
Karışık. Duruma göre. Evet, şimdi fiyatlarını sorduk. Balık olarak alabalık 40 liraymış, çupra 60, tavuk kanat 30-35 lira falanmış. Öyle şimdi çay içeceğiz bakalım. Bence çok ucuz değil fiyatları. Yani ben ucuz olduğunu düşünmüyorum. Yorumu sizlere <laughs> bırakıyoruz.
Yani 40 normal de 60 biraz saçma olmuş alabalık çupra için.
Evet, 60 nedir yani? Bence.
Ama güzel miydi? Güzeldi.
Çok lezzetliydi. Aşırı güzel.
Buraya gelinir mi? Gelinir.
Tabii canım, sonuçta habire gelinecek bir yerde.
Yani manzara falan gayet iyi yani.
Aynen. Keyifli.
Bakalım. Hatta şöyle çekeriz.
Öyle.
Gerçi biraz güneş falan da battı ama şöyle yap ya da bak.
Tam öyle gün batımı saatinde gelmek güzel oluyor.
Evet, şöyle.
Şöyle bir manzara. Az önce şurada bir balıkçı amca vardı.
Şurada hala.
Ağ atıyordu. Onu da çektik. Onu da koyarız.
Şimdi çayımızı içeceğiz. Ondan sonra yavaştan döneriz herhalde Diyarbakır'a. Evet, Dicle Barajı gezimiz burada sona erdi. Bugünü sizlerle elimizden geldiğince paylaşmaya çalıştık. Gerçekten keyifli bir gündü. Güzel bir gün geçirdik. Hem böyle dolu dolu oldu, gezmiş olduk, görmüş olduk. Hem de yemeğimizi de yemiş olduk. O da bayağı güzeldi tabii. Yemek fiyatları da söylediğimiz gibiydi. En güzel yer bence bizim oturduğumuz yerde. Diğerleri şurada kalıyor. Onlar da biraz böyle tepede gerçi. Hani orası da güzel olabilir.
Evet.
Ama burası daha direkt yanında barajın, o da güzeldi. Güzel burası Diyarbakır'a 50 kilometre uzaklıkta Eğil'de bulunuyor. Zaten tarihinden görüntülerin arkasında bahsettim. Bilgi oradan. Burası hakkında bilgi almış oldunuz. Burada yine Eğil Kalesi varmış sanırsam. Nerede o tam olarak bilmiyoruz. Buraya biraz sanırsam orası uzakmış. İleriki zamanlarda inşallah oraları da yine gezebiliriz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.